Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlere zerdeçallı mercimek çorbası tarifi vereceğim. Şimdi patates ve soğanlarımı tencereye alıyorum. Gelişi güzel doğradım, sonra çekeceğimiz için. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Mercimeği ekliyorum. Yıkadım güzelce, birkaç sudan geçirdim. 1,5 su bardağı kırmızı mercimek. 1 çay kaşığı kimyon atıyorum. 1 çay kaşığı tuz atıyorum. Bir tane de tavuk bulyon koyuyorum. Siz hazırda varsa tavuk suyu da kullanabilirsiniz. O yüzden tuzunu da eksik koydum zaten. Hepsini çiğden yapacağız. Çünkü çiğden koyduğumuz zaman sebzeleri falan mide ekşimesi, yanması yapmıyor. O yüzden ben çorbamı çiğden hazırlıyorum. Şimdi sıcak suyunu ekleyelim. Şöyle yeteri kadar su ekliyorum. Şimdi bunu ocağa alıp kaynamaya bırakacağım. Şimdi çorbamız kaynadı, bayağı bir özleşti. Bunu blenderdan çekelim. Şimdi blenderdan çektim çorbamı. Üzerine şöyle bir kaşık kadar zerdeçalını ekliyorum. Ve biraz kaynamaya bırakıyorum zerdeçalla birlikte. Evet, çorbamız pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sapsarı bir renge kavuştu. Şimdi servisini yapalım. Evet, çorbamız çok efsane gözüküyor. Şimdi üzerine karabiber ekliyorum. Biraz da pul biber ekliyorum. Efsane bir renk, efsane bir lezzet. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki lezzet durağında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.